iki bin sekiz iki bin dokuz sezonu Türkiye Kupası çeyrek final eşleşmesi Galatasaray-Sivasspor maçlarındayız. Turun ilk ayağı Ali Sami Yen stadında. yirmi yedi Ocak iki bin dokuz günü oynanan karşılaşmanın hakemi Hüseyin Göçek.
Fortis Türkiye Kupası çeyrek final ilk maçı Ali Sami Yen'de Galatasaray Sivasspor'u konuk ediyor. Maçın hakemi Hüseyin Göçek. Galatasaray atak geliştiriyor. Baroş ceza sahası içinde Petkovic'te kalıyor top. Üç gün önce iki takım ligde Sivas'ta karşı karşıya gelmişlerdi. Şimdi Ali Sami Yen'deki mücadele, ilk ataklar Galatasaray'dan Arda sonuç alamadı. Yeni bir atak. Aydın'ın pası Ayhan, top dışarı gidiyor. Sabri serbest vuruş kullanıyor. Meira'nın kafası out. Maçın ilk yarısında daha etkili, baskılı oynuyor Galatasaray. Yarı alanında oyunu kabulleniyor Sivasspor. Ayhan topun gelişine vuruşu yan ağlarda. Barış gidiyor. İlginç bir mücadele. Diallo, Barış, Murat ve en direkt serbest vuruş kararı var. Hüseyin Göçek Barış'a pozisyonu tarif etti. Galatasaray'ın atakları sürüyor. Korner. Arda görüntüde. İlk yarıda gol yok. Karşılaşmanın ikinci yarısı. Galatasaray yine hücumda. Emre ön tarafta. Sonuç alamıyor Emre. Sivasspor kontratağı. İkinci yarıda Balili oyunda. Balili pasını aktarıyor. Mehmet Yıldız Meira'dan dönüyor top. İkinci pozisyon Mehmet Emre'ye faul yapıyor. İkinci yarıda daha çok hücumu düşünüyor Sivasspor. Kontra atakları etkili. Orta alanda Sezer'le Sabri arasında bir tartışma. Bu arada oyun da devam ediyor. Tehlikeli bir atak. Barış, Birika son anda müdahale ediyor. Barış sinirleniyor pozisyon sonrasında Petkovic Barış'ı sakinleştirmeye çalışıyor. Sabri ve Sezer sarı kartla cezalandırılıyor. İşte bu ikili mücadelenin ardından yaşanan gerilim iki futbolcunun da kart görmesine yol açıyor. Galatasaray hücumu Yaser, Petkovic.
Kamanan yeni transferi Sivasspor'un yetmiş beşinci dakikada bu gol pasını veriyor Balili'ye ve Balili golü atıyor. İsrailli'nin gol sevinci. Sivasspor bir sıfır önde. Kamanan da Balili de ikinci yarıda şans buldular oyunda. yetmiş beşinci dakikada Sivasspor avantajı yakalıyor Ali Sami Yen'de. Galatasaray beraberlik peşinde. Baroş Petkovic. Birika ile mücadelesi Baroş'un ve sonrasındaki tepkisi, işte pozisyon. Yine Baroş hareketli, Abdurrahman'la mücadelesi faulle durduruluyor Baroş. Bu faulün ardından çok sinirleniyor Baroş ve Bülent Uygun'un reaksiyonu. Kamanan koşuyor. Kamanan sıyrılıyor. Çapraz pozisyon, karşı karşıya, son anda Aykut. doksanıncı dakika. Sabri. İçeri gönderdiği top. Ayhan tamamlıyor beraberlik golü. Ayhan golü atıyor. Skor bir bir. Gol Ayhan. Pas Sabri'den. Eşitlik var oyunda. Maçın son anları, Emre bu hareketi sonrasında sarı kartı görüyor. Ve bir bir bitiyor mücadele.
Rövanşsa üç Şubat'ta dört Eylül stadında oynanıyordu. Bu zorlu karşılaşmanın hakemi Bünyamin Gezer.
Maç öncesinde güzel görüntüler. Bir birin rövanşında Sivasspor bu sezon sahasında on iki resmi maç oynadı. dokuzu lig karşılaşması ve yenilgi yüzü görmedi. Galatasaray'da kupada şu ana kadar maç kaybetmedi. Bu maç başlayana kadar. Bünyamin Gezer yönetiyor. Muhittin Gürses, Asım Yusuf Öz yardımcıları. Sivasspor kendi yarı alanından çıkmaya çalışırken karşılaşmanın dokuzuncu dakikasında Arda topu kapıyor ve Galatasaray Sivas'ta dokuzuncu dakikada bir sıfır öne geçiriyor. Arda'nın Sivasspor'a kariyerinde beşinci golü bu. Galatasaray deplasmanda bir sıfır önde. Bu büyük hata sonrasında İbrahim Dağaşan'dan topu kapan Arda Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyor. Beraberlik arayışları ev sahibi ekipte Kamanan.
Mehmet için ofsayt bayrağı havada. Diallo'nun ortasında kaptan Mehmet Yıldız. Mehmet uzaktan muhteşem bir şut. Kamanan. Yani Kamanan otuzuncu dakikada skora denge getiriyor. Yeni transferi Sivasspor'un İsrail'den geldi. Balili'nin önerisiyle Kamanan Fransız oyuncu uzaktan çok sert ve etkili vuruyor. Durum bir bir. Sivasspor bu sezon dört büyüklere yenilmeyen tek takım. Mehmet'in vuruşu kalecide kalıyor Petkovic. Pası veren futbolcu Musa Aydın. Mehmet ikinci gol şansını değerlendiremiyor. Musa ceza sahasında bu uzun topta kaleci Aykut açıyı kapatıyor ve out'a gidiyor top. Arda. Hafif bir kar yağışı başlıyor Sivas'ta. Mehmet'in pası. Musa Aydın. Kamanan vuruyor, direkten dışarı gidiyor. Sivasspor formasıyla ilk resmi golünü atan Fransız oyuncu bu golü kaçırdı. Arda'nın ortasına ne Nonda dokunabiliyor ne de istediği gibi Ümit Karan. Bir birlik eşitlik devam ediyor. Bir birin rövanşında Arda'nın pası. Nonda mükemmel bir gol atmıştı Denizli'de. Aynısını gerçekleştiremiyor. Balili oyunda Mehmet dokunamıyor. Kaptanın üzüntüsü yüzünden okunuyor. Arda ve maç bitiyor. Bünyamin Gezer doksan dakika bir bir diyor. Karşılaşmada uzatmalar. Hakan. Nonda top istedi. Hakan Petkovic. Uzatmalarda ikinci yarıdan görüntüler. İkinci on beş dakika. Mehmet. Ceza sahası içinde Mehmet ortaya çeviriyor. Balili kontrol vuruşu. Aykut'un üzerine gidiyor top. Ve karşılaşmada yüz on sekizinci dakika. Mehmet Emre ile arasında yaşananlar. Serbest vuruşu Galatasaray kullanıyor bu pozisyonda. Mehmet küfrettiği gerekçesiyle kırmızı kartla takımını on kişi bırakıyor.
Bünyamin Gezer ben duydum diyor. Kırmızı kart kaptana. Kocaeli Spor maçında ligde oynayamayacak kaptan. Dakika yüz on sekiz ve yüz yirmi dakikanın artık son anları. Arda. Ofsayt bayrağı kalkıyor Ümit Karan için. Muhittin Gürses. Ve iş kupada penaltılara kalıyor. Arda topun başında. Arda vuruyor, Petkovic çıkarıyor. Bir birlik eşitlik bozulmuyor. Muhammed geçen sezon duran toplarda attığı gollerle dikkat çekiyordu. O da penaltıyı kaçırıyor. Aykut Erçetin başarılı. Skorda yine denge var. Hakan Balta penaltı vuruşunda Galatasaray'ın ilk golünü atıyor. Diallo, Gineli futbolcu böyle cevap veriyor. Yine eşitlik var. iki ikilik eşitlik mücadelede. Bu gol Diallo'dan. Ümit Karan o da kaçırıyor. Petkovic kale direği ve Galatasaray bu penaltı vuruşundan da yararlanamıyor. Balili geliyor. Balili ve gol. üç iki önde Sivasspor Türkiye Kupası çeyrek final rövanş karşılaşmasında gol Balili. Yaser çok kötü bir penaltı atıyor. üç ikilik skor devam ediyor. Kamanan topu ağlara gönderirse Sivasspor, Kamanan topu ağlara gönderiyor ve işte Sivasspor tarihinde ilk kez adını yarı finale yazdırıyor kupada. Galatasaray son dört sezonda üçüncü kez çeyrek finalde kupaya veda ediyor. Sivasspor dört, Galatasaray iki.